Şöyle aldıklarımı yere indirdim. Akşam saatlerinde bu videoyu çekiyorum. Umuyorum ki iyi bir görüntü elde ederiz. Ama şöyle baktığım zaman iyi görünüyor gibi. Kediler şimdi meraktan bakıyorlar, kokluyorlar. Bunlar ne getirmiş bu kadın yine eve diye. Makyaj köşesi yapmak istiyordum yedek odama, biliyorsunuz. Bu sefer gittiğimde sandalyemi aldım. Masayı aldım. Duvara monte edilecek bu böyle şey değil, hani ayaklı değil. Onu tercih etmedim. Ayaklısı da var ama ben daha minimal görünsün diye, yer kaplamasın diye şöyle, ne diyorlar bunu? Türkçesini şu anda aklıma getiremedim. Ya ismi tek yazıyor. Şu anda çıkartamadım. Ve Alex'in o çekmecelisinden aldım ama çok ağır ya. Bu ağır bayağı. Bu nasıl taşıyacak ki bilemiyorum. Ondan sonra ıvır zıvır böyle ufak şeyleri de artık istediklerimi bulamadığım takdirde önüme ne geçerse alıyorum. Çünkü aklımda biliyorum nereyi yeni alacağım, neyi almayacağım. Şöyle gri tonlarda Kapının önüne bir paspas aldım. Yenilemek istiyorum onu. Daha sonra şöyle bir sepet aldım. İleride bunlarla alakalı bazı planlarım var. Bunu bir şeye denemek amaçlı aldım. Umuyorum ki olur. Zaten bunları yaptıktan sonra hepsini size göstereceğim. Ve makyaj masamın altına şöyle sakaris aldım. Bunun aynısı benim yatak odasında da var. İskemle mi diyoruz artık, sandalye. Sandalye değil, iskemle galiba, öyle bir şey. Hocker. Aynayı maalesef bulamadım, istediğim aynayı. Artık OHAL kalktıktan sonra Şubat'ın sonuna kadar o haldeyiz. Her taraf kapanacak. Mart'ta artık alırım aynayı, öyle düşünüyorum. Ve daha sonra şöyle bir yeni koku gelmiş. Neli olduğunu inanın bilmiyorum. İnanılmaz güzel. Yani böyle bir parfüm olsa sıkarım. Ve şöyle dolabımı açtığımda askılarım her telden böyle gözümü yorduğunu fark ettim. Orada da birazcık sadelik istediğim için Ikea'ya gittikçe askılarımı yenileyeceğim. Şöyle 8 adet olmalı içinde. 16 tane askı almış oldum. Daha önceden size bazı videolarımda paylaşmışımdır. İleriki dönemlerde yatak örtümü, yorganımı, döşeğimi, yastıklarımı tamamen değiştirmek istiyorum. Şimdiden başladım işte çarşaf takımı ya da kılıflar falan görünce. Hatta geçen videomda da paylaşmıştım. Bir tane daha aldım. Bunları o zamana saklıyorum. Hani en azından bazı şeyleri alayım. Sen neyi karıştırıyorsun? Neyi merak ediyorsun? Sepet değil mi o? Tırmala tırmala. Şöyle 2 adet Divala yazıyor üzerinde. 50'ye 60 beyaz yastık kılıfı aldım. Ondan sonra şöyle 65'e 100 2 adet yastık kılıfı aldım. Bunları belki şimdi kullanabilirim. Ve şöyle 2 adet aslında koltuğum için aldım bunları. Yine yastık kılıfı aldım. Daha önceki videomda galiba IKEA videom muydu ya da evi toparlama, minimalleşme videolarımdan bir tanesinde evin içerisinde yeşil yastıklar vardı Ikea'nın. Onları bir poşete koyup kaldırmıştım. Aşağıdakilere götürmüştüm. Onları tekrar çıkartacağım. Üzerindeki kılıfları çıkartacağım. Bunu üzerine ekleyerek koltukların üzerine koymak istiyorum. Çünkü aynı kumaştan. Yalnız bunları açıp yıkamam gerekiyor. IKEA alışverişim bu kadardı. Yerleştirdiğim zaman sizlere mutlaka göstermeye çalışacağım. Dolabın içine birkaç arkadaş bana yazdı, içinde çeker misin diye. İleriki dönemlerde tam böyle sistemini oturtturayım. Böyle baharda falan bir dolabın içerisini çekmeye çalışırım. Giysi dolabımın içerisini.
Şundan artık rahatsız olmaya başladım. Rengi de hoşuma gitmiyor. Hem de ebat olarak bayağı bir küçük. Bir de eski de artık yenilik olsun. İnanmıyorum bunun cuk diye bu kapıya göre <laughs> olması harika. Çok güzel, çok beğendim. Biraz bunu kullanayım. Dışarıda kar yağıyor şu anda. Gümüş karı izliyor. Tamam mı? Sakın karın peşinden atlama. Dün bayağı bir kar yağdı. Sonra gece yağmur yağdı. Şu an tekrar kar yağıyor. Tutmayacak gibi zaten. Gümüş de izliyor karı. Ben ne yaptım burada? Görüyorsunuz. Dün akşam başlamıştım ama gürültü geliyor diye saat 10'dan sonra burada tadilat falan yasak. Akşamları gürültü yapmak yasak. Sakarisi hazırladım. Şurada atılacak geri dönüşüm kartonları var. Ve daha sonra şunu hazırladım. Alex Ikebein galiba ismi. Şimdi mutfak dolabı için gelecekler ya, onlardan rica edeceğim. Bakalım şu matkapla yapılacak işlerimi yapabilecekler mi? Şöyle eski askılarımı çıkardım. Yenilerini de taktım. Hatta onları da göstereyim. Şöyle göstereyim size diğerlerini rengarenk. Şu hazırladıklarıma bir bakın. Ne kadar sade, ne kadar karmaşa olmadan, değil mi? Daha sonra da bunları renklerine göre ayarlamaya çalışacağım. Size yeni mutfağımı göstereyim. Şöyle bu mutfak boyandı. O kahverengi, o kasvetli görüntü gitti. Şöyle sizler için de şu mumları yakmak istedim. Daha güzel bir ambiyans, hoşluk olsun diye. Şöyle birkaç tane minik aksesuarım vardı. Buranın üzerindeydi. Oraya indirdim. Ondan sonra şu bitkiler şurada. Ne olacak burada ileriki dönemlerde? Tabii ki ortalık açılırsa, şimdi lockdown'da olduğumuz için. Şu begonvili bahar aylarında balkona çıkartacağım. Şuraya masa yemek için ve şuraya birkaç tane tablo. Ama biraz önce Filiz'le konuşuyordum. Filiz'deki raflar da olabilir. Onlar da güzel durur buraya. Bakalım. Fikir alışverişi yapıyoruz kendisiyle. O da güzel olabilir. Evet. Çok mutluyum. Çok keyifliyim. Şunları da değiştirirsem siyah istiyorum bunları. Ondan sonra her şey süper. Daha gelecekler şu aşağı kısma siyah Kunststoff, plastik ya da ne diyorlar ondan kaplama gelecek. O da olduktan sonra yani mutfağım görmüş olduğunuz üzere siyah ve beyaz. Onları da değiştirirsem ne diyorlar buna? Knöpfe. Ne diyorlar? Kulp? Yok. <laughs> Düğme. <laughs> Ay neyse. Ya. Şimdilik arekalarımı oraya koydum.
İleride değişebilir oradaki bitkiler. Bakalım. Onlara yer bulamadım aslında. Onun için öyle yükseğe koydum. Böyle diğer odaları da komşuma söyledim. Sen ne zaman geliyorsun asmaya? Dedi geliyorum. Akşama doğru gelirim öğleden sonra. Biraz yorgunum, dinlenim dedim. Dedi. Dedim tamam, dinlen, ondan sonra gel. Şimdi şöyle tekrar göstereyim. Ay çok güzel oldu. Mutfağım çok güzel oldu. İnanılmaz güzel oldu. Yepyeni oldu ya. O kadar güzel boyamışlar ki. Sanki yeni, çok şaşırdım. Yani mükemmel, çok profesyonel yapmışlar. Gerçekten inanılmaz güzel. Kar yağdığı için akşam trafiği bayağı bir hoş. Kar olmasa da böyle bu saatlerde. Herkes iş çıkışı eve gidiyor. Ama güzel. Soğuk değil. Yürümek çok iyi olurdu. Ama üşeniyorum şu anda. Hatta Coop'a gidip alışveriş yapacağım. Ona bile üşeniyorum. Bakın nasıl yürüyor. <laughs> Kayabilirim diye. Çünkü trafik çok yoğun. Şuradan geçmeye üşeniyorum yaya geçidinden. Biraz bekleyeceğim. Ne de olsa saat 19'da kapanıyor. Belki kapanmadan bir 10 dakika önce çıkabilirim diye düşündüm. Şöyle tekrar bir bakalım.
Ah, ya bir bırak yerlerde bir kar olsun ya. Hemen temizleyip tuzluyorsunuz. Bu nedir ya? Sabah akşam işte arkadaşlar böyle kar yağıyor ya. Bu sefer bunların gürültüsünden. Tamam. Şimdi insanlar rahat yürüsün diye. O kenardaki kar ne olacak? Gerçi sabaha kadar o eriyor. Tuzluyorlar ya. Bari bizim yürümemiz için de bir yol açıverseydiniz oradan. Hah, kapat kapat kapat. <laughs> Böyle kızıyorum. Evin içinde bu kadar ışığı açmamın sebebi hani video çekiyorum ya, aydınlık olsun diye. Yoksa hepsi kapanıyor. Sadece mum ışığı ve şu kalacak. Ben dışarıya bakarak kahve içiyordum her zamanki gibi. Dediğim gibi birazdan dışarıya çıkabilirim. Komşum gelmedi. Geleceğini söyledi. Akşam üzeri gelmedi. Herhalde yorgun. Onun için elektrikli süpürgeyi de burada bırakmıştım. Yerleri sildim. Süpürdüm ama silmedim bugün. Onun için içim de hiç rahat değil. Şöyle size burayı da göstereyim. Arka odayı da boyadığımı biliyorsunuz zaten. Bugün biz kapatalım mı videoyu? Halime bakar mısınız? Neyse, ev hali. Videoyu kapatalım mı arkadaşlar? Size gelişmelerden <laughs> haber veririm. Yeni gelişmeler olursa, bir şeyler yaparsak okey. Tekrar size gösteririm. Şimdi bunu benden çok duyacaksınız. 28 Şubat'a kadar lockdown'dayız. O haldeyiz. Birçok yer kapalı. Evde oturup da evle uğraşamamak gerçekten çok kötü. Ama ben elimden geleni yapacağım. Bugün arkadaşımla da konuştum. Filiz'le tanırsınız. Kanalı var, Filizce Home. Unutmazsam bir yerlere bırakacağım. Mutlaka kanalına bakın. 2020'de aslında bizim ikimiz için de çok iyi geçti diyebilirim. Çünkü ikimiz de evle uğraştık. Yalnız bana diğer arkadaşım Özlem gaz verdi. <laughs> Kendimi tutamıyorum. O oturuyor, hatun oturuyor. Rahat rahat, ben kendimi tutamıyorum. Böyle biraz da bitkilerimi göstereyim size. Benim güzel kızlarımı, cancağızlarımı. Çok güzel oldular bunlar. Çok cici oldular. Bakalım bahara kadar yaşayacaklar mı? Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Sibel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle sundum. Bay bay.